Bugünlerde İsrail oldukça saldırganlaştı. Hem Filistin'e yönelik insanlık ve hukuk dışı saldırılarına devam ediyor. Bir yandan da geçtiğimiz günlerde Lübnan'a yönelik bir saldırısı vardı İsrail'in. Geride bıraktığımız günse Suriye'ye yönelik bir saldırı düzenledi.
İsrail uçakları Esad rejimine ait hedefleri vurdu. Haber, İsrail Ordu Sözcüsü tarafından sosyal medya üzerinden duyuruldu. Operasyonla ilgili yapılan açıklamada İsrail ordusunun başkent Şam'da konuşlu Esad rejimi hedeflerini vurduğu ifade edildi. Saldırıda Suriye gözlem noktaları, istihbarat toplama sistemleri, uçak savar pilleri ve komuta kontrol üslerinin yok edildiği açıklandı. Harekatın Esad rejimi tarafından Golan Tepelerinin güneyindeki İsrail'e yönelik saldırı girişimine karşılık yapıldığı kaydedildi. İsrail'in kendisine yönelik saldırılara karşılık vermeye devam edeceğinin de altı çizildi. Öte yandan Esad rejimi haber ajansı SANA, saldırıya hava savunma sistemleri tarafından karşılık verildiğini iddia etti.